İyi ki Varsın Çocuk kanalından herkese merhaba. Gündelik hayatımızın dört bir tarafı sayılarla, işlemlerle çevrili olmasına rağmen matematiğin çok da sevildiği pek söylenemez. Aslında matematik sadece okuldaki denklemlerin çözümünden ibaret değil. Eğer böyle düşünüyorsanız çok yazık. Matematiği sevmek için bir yapıştırıcı, bir makas, bir tane de kağıt olması yeterli. İşte bir gerçek matematik sorusu. Kağıttan yapılmış iki tane çemberi yapıştırıyorum. Soru şu. Çemberlerden önce bir tanesini, daha sonra diğerini ortadan ikiye böldüğümde oluşan şekil ne olacak? Var mı bir tahmininiz? 1-8 mi? 2-8 mi? 1-0 mı? Yoksa 2-0 mı? Beyin jimnastiği başlıyor. Beyin jimnastiği matematiğin bir parçasıdır. Hayal gücü arzulanan bir niteliktir. Tahmin gücü de öyle. Ve geometride yüzeylerle ilgilenen bu disipline topoloji adı verilir. Şimdi birinci şekli kesiyorum. Birinci çemberi kestim. Var mı bir tahmininiz? Süre daralıyor. Sıra geldi ikinci çemberi ortadan ikiye kesmeye. Evet. Evet. Ve süre doldu. Gördüğünüz gibi oluşan şekil bir kare. İki tane çemberi üst üste yapıştırdık ve ikisini de ortadan ikiye kestiğimizde oluşan şekil bir kare oldu. Gördüğünüz gibi matematik son derece heyecanlı. Şimdi bu uygulamanın aynısını sizlerin yapıp videolarınızı bize göndermenizi istiyoruz. Kendinize iyi bakın. Kolay gelsin. Görüşmek üzere.